Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün dengeleme güncellemesi geldi ve kimlere nerf gelmiş kimlere buff gelmiş hızlıca onlara bakacağız. Bu arada bugün okulun ilk günü, o yüzden videolar biraz daha geç atılabilir, haberiniz olsun. Videoya geçmeden önce mutlaka videoya like atarsanız sevinirim, ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu edersiniz diyerekten dengeleme değişikliklerini geçelim. Evet, bu bizim bakacağımız yer. Şimdi sadece iki karakterimize değişiklik geliyor, bunlardan biri şampiyon, diğeri ise hava savunması. Hemen değişikliklerimize bakalım.
I want you and only you. I got.
Her neyse, evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Gençler abone olmayı unutmayın, abone olursanız çok mutlu olurum. Yarınki videomuzda görüşmek üzere, bay bay.